Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Diyarbakırspor Rebuild'imizin 14. bölümündeyiz. 14. bölüme hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane genç oyuncumuz gelmiş. Bunları falan geçtik. Şöyle bir gelen transferlere baktık. Koray Yağcı'ya teklif gelmiş. Bir de kalecimize teklif gelmiş. 99 milyon. Koray'ı satmayacağım. Koray bizim ilk videodan beri takımımızda bulunan futbolcumuz. Koray'ı satamayız arkadaşlar. Ama şu kaleciyi satalım bence. 34 yaşına gelmiş kalecimiz. 99 milyonda sağlam bir para yani. Kalecimizi biz sattık arkadaşlar. Şöyle başka kalecimiz var mı bizim takımda? Yok. Bir tane kaleci almamız lazım. Şu altyapıdan çıkan çocuk da iyi topçuymuş. 75-93 potansiyeli var. 17 yaşında. Hızlı da gelişiyor. Olmadı onu şöyle bir otomatik kurduğum zaman rotasyona sokabiliriz. Nerede o adam? Adı neymiş? Cem Bozkurt. Arkadaşlar şöyle Cem'i bir rotasyona atacağım. Ondan önce bize bir tane kaleci lazım şimdi. Şöyle bir kaleci bakalım. İlk başta idaretenlik şöyle 85'lik bir adam alayım ki ileride rotasyonluk bir tane rotasyonluk değil de genç bir tane scout kaleci alacağız. Şimdi kimi alalım? Inter'deki İranlı kaleciyi mi alalım yoksa şu Amerikalıyı mı alalım? Şu Manchester City'dekini mi alsam ya? Kiralayabiliyoruz mu? Seni kiralayabiliyoruz mu? 2 sene kiralık gelsen mesela. Donnarumma. Yok vallahi kiralık getiremiyoruz. Pardon lan, Gianluigi'ymiş bu. Özür dilerim. O zaman şu sitedeki kaleciyi alalım arkadaşlar. 23 diyor. Şöyle 27'ye gelir bence. 27 milyona. Gelmedi. O zaman 29 mu verelim? 29 vereyim ya. Lanet olsun. <clears throat> 29 milyonu alıyoruz arkadaşlar. Sam Alonso'yu. Böyle direkt kaleye de atalım reisimizi. Evet arkadaşlar, ilk hazırlık maçımızı simüle ediyoruz. İsmini okuyamadığım bir takıma karşı kazandık. Şöyle yine bir teklifler gelmiş. Koray Yağcı'ya teklif var yine. Ondan sonra bir de 55 milyona George Thomas'a teklif var. Yani George Thomas satsak mı? Bence satmaya gerek yok arkadaşlar. Koray Yağcı da zaten bizim emektar futbolcumuz. Onu satamayız. Takımın demirbaşı yani.
2-1 Fener'i yendik. Süper Kupayı alıyoruz. Süper Kupayı aldık. Şimdi Barcelona karşısında UEFA Süper Kupa finaline çıkıyoruz. Çok oha, ne oluyor? 6-3 kazandık arkadaşlar. Luke Wilson, Max Mineiro, Andre Crimi, Yuri Çalışkan atıyor ve kupayı kazandık. <clears throat> Evet, şöyle buradan paralarımız da geldi. İlk lig maçımızı simüle ediyoruz arkadaşlar. 6-0 kazandık. Yetenek avcımız gelmiş. Evet arkadaşlar, Barcelona'dan Enrique Hernandez'i 52 milyon euroya kadromuza katıyoruz. Bayağı potansiyelli bir futbolcu. Umarım hızlı gelişir. Kendini atar bir yerlere. Yani takım birazcık yaşlanıyor. Onların yerine artık bazı futbolcuların da arkadan yetişmesi lazım. Gördüğünüz gibi 35, 34, 32'ler falan. Yani yetiştirmek gerekiyor arkadan futbolcu. O yüzden onları oynatmamız gerekiyor. 5-0 Ankara'yı yendik hocam. Fenerbahçe ile oynuyoruz. Fenerbahçe'yi de kendi evimizde beşledik. Şöyle Gençler Birliği ile oynuyoruz arkadaşlar. Kırmızı yedik ama 6-7-8 attık. Çok felaket bir takımımız var ya şu an. <clears throat> Şöyle otomatik kuralım dostlar. Kimle oynuyoruz? Rize Spor. Çok güzel gidiyoruz hocam şu an ligde namağlup. Galatasaray'ı da yeneriz. Ali Sami Yen'de. 5 attık Galatasaray'a. <clears throat> Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Öyle yani. Abone olun. Like atın. Bir şeyler yapın. Bu videoyu bu arada Ramazan'da izliyorsanız da Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Çok güzel Adana'yı da yendik. Yuri Çalışkan 2 tane gol atmış. Göztepe'yi de 8 attık. Göztepe. Samsun'u da yeniyor muyuz? Yendik. Bu kimmiş anasını satayım? Tarsus İdman Yurdu. Bu Tarsus İdman Yurdu eskiden Süper Lig'deydi herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Oha, takım ölmüş. <clears throat> Şöyle Bayern Münih, Sporting Lisbon ve Lens varmış arkadaşlar grubumuzda. Biz F grubundayız. Şöyle takım bayağı bir yıprandı ama Bir şeyler yaptık işte ya. Rotasyonla motasyonla yeneriz herhalde Lizbon'u. Derken ilk maç kaybediyoruz arkadaşlar. Saçma bir şekilde. Antep'i dörtledik. Tarsus İdman Yurdu rövanş maçında Franco Costa'mız hat-trick yapmış. Çok güzel. Öyle Eyüpspor'la oynuyoruz arkadaşlar. 4-1 maçı çevirdik. Çok güzel. Şöyle Bayern Münih'le oynuyoruz. Bayern'i Allianz Arena'da 4-1 yendik arkadaşlar. <clears throat> Trabzon'la oynuyoruz. Trabzon'u da 3-0 yendik. Ondan sonra Konya ile oynuyoruz dostlar. Konya karşısında 1-0 geriye düştük ama 4-1 aldık. Barreto'muz ve Fernandez'imiz atmış. Derken bir futbolcuya teklif var. Yuri Çalışkan'a teklif gelmiş. 52 milyon. Yani değmez ya. Adam zaten 89 şeyi var. Gücü var. Niye satayım ki? Büyük ihtimalle Yuri Çalışkan, Barreto falan Diyarbakır Spor'da jübile yapacak. Öyle duruyor. Lens'i de yendik 1-0. Oğlum lider hala Sporting Lisbon mu cidden? Enteresan. Kolson Huyuk'un golüyle Erzurum'u da yendik. Kim sakatlandı? Battiston sakatlandı. Şöyle kurduk takımı Altınordu karşısında 3-0 kazanıyoruz arkadaşlar. Sporting Lisbon'u da intikamı aldık Lisbon'dan 5 atıyoruz. İş tekliflerini reddettik hocam. Başakşehir karşısında da 3-0 kazandık. Güzel. Şöyle Kasımpaşa ile oynuyoruz. <clears throat> 10 kişi kaldık ama 1-0 yendik. Namağlup gidiyoruz hala ligde. Şöyle Bayern Münih karşısında da 7-0 kazanıyoruz. Kimle oynayacağız? Altınordu. Ziraat Türkiye Kupası maçında kazanıyoruz 4-0.
Alanya karşısında ne yapacağız? Tabii ki de yeneceğiz diyecektim. Berabere kaldık. Sağlık olsun. Altın Ordu'yu eliyoruz. Ankara gücüyle ligde maç atıyoruz ve 7, 8, 9, 10 attık. Kusura bakma Ankara. Lens karşısında ne yapacağız? Lens'i de 5 attık. Yolladık evlerine. Ve gruptan lider çıkıyoruz arkadaşlar. 15 puanla Lens sonuncu oluyor. Bayern de ikinci oluyor. Ve bakalım kim geldi? Atletico Madrid geldi. Eleriz diye tahmin ediyorum ama bilemedim. 2-1 Fener'i yendik. Gençler Birliği'ni de yeniyoruz. 7 attık. <clears throat> Bu sene bir tane de kaleci bulsak güzel olurdu. Genç bir kaleci ama bulamadık maalesef. <clears throat> Galatasaray'ı da yeniyoruz arkadaşlar. Costa'nın golleriyle. Yuri Çalışkan çeyrek finalde 3-0 yendik. Çok güzel. Sivas rövanş maçını da kazanıp yarı finale çıkıyoruz arkadaşlar. Beşiktaş'la oynuyoruz. Vodafone Park'ta 4-0 kazandık. Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi son 16 turunda ilk maç berabere kaldık. Atletico'nun evinde. Kırmızı falan da yedik. Adana ile oynuyoruz. Yuri Çalışkan 4 tane atıyor. Hala namağlup gidiyoruz. Puan farkı 11. Bir tane de maç eksiğimiz var. Atletico Madrid'i kendi evimizde 1-0 yenip çeyrek finale çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle çeyrek final rakibimiz de Paris Saint-Germain oluyor. Oraya bildiğiniz gibi Zerato'muzu satmıştık Paris'e. Bakalım ne olacak. Samsun'u da yeniyoruz. Yani 4 attık. 5 attık. Antep'le oynuyoruz. Antep'in hamamları dökülür külhamları mıydı? Hocam şöyle buraları geçtik. Eyüp'le oynuyoruz. Eyüp'ü de tokatlayıp yolluyoruz. 5 attık. Puan farkı hala 13'e mi çıkmış? Ne olmuş? Bir şeyler olmuş işte ya. Bizim kupamızı versinler de biz gitsek artık. Çeyrek finalde ilk maç berabere kaldık Paris'le. De kırmızı falan yedik. Kötü oldu o biraz.
Fenerbahçe ile oynuyoruz Ziraat Türkiye Kupası'nda. İlk maç berabere kaldık. Takım biraz cozuttu ama yapacak bir şey yok. Trabzon'u yeniyoruz ligde. Büyük ihtimalle şampiyonluğu da aldık. Dediğim gibi 6. şampiyonluğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Diyarbakır'ımızla. Geçen sene ilk yıldızımızı takmıştık. Bu sene de 6. şampiyonluğumuzu aldık. Şöyle kırmızı falan yemiştik. Çok güzel hocam. 3-1 kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale çıktık. Bakalım kim gelecek. Bayer Leverkusen City, Inter çıkmış bu arada yarı finale de. <clears throat> Şöyle bakalım. Bayer Leverkusen geldi. Büyük ihtimalle finale çıktık arkadaşlar. Leverkusen'i de eleriz diye tahmin ediyorum. Ligde zaten <clears throat> kupayı almıştık. Şampiyonuz yani. Tüm maçları kaybetsek yine şampiyonuz. Erzurum'la oynuyoruz. Erzurum 3-0 kazandık. Altın Ordu ile oynuyoruz arkadaşlar. Allah, boğazım kurudu yine bu videoyu çekerken. Oruç olduğumuz için su da içemiyoruz. İftarı bekleyeceğiz mecbur. Yarı finalde Leverkusen'e 3 attık. Yani siz de bu emeklerimi görüp bir like atın, bir abone olun yani arkadaşlar. Sizin için burada oruç oruç video çekiyorum. Bu videoyu editleyeceğim falan filan. Siz de bir like atın, bir abone olun. Leverkusen'i rövanş maçında 3-4-0 yendik ve finale çıktık arkadaşlar. Finaldeki rakibimiz Inter oluyor. Şöyle son Kasımpaşa'yı da yenip Süper Lig'e noktayı koyuyoruz. 4-0, 4-1. Evet arkadaşlar, sezonu şampiyon tamamladık. Namağlup bir şekilde 104 puan topladık. 124 averajımız var. Şöyle gol krallığında yine İbo Sane birinci Galatasaray'dan. Bizde de Yuri Çalışkan 32 golüyle ikinci sırada. Asist krallığında yine Barış Alper Yılmaz var. Bizden 20 asist ile George Williams var. Bir de Yuri Çalışkan'ın 19 asisti var sıralamada. Ve Ziraat Türkiye Kupası final maçını simüle ediyoruz arkadaşlar. 4-2 kazandık. Burada yine gol kralı Yuri Çalışkan çok güzel. 12 tane gol atmış. Asist kralı da Asker Bek diye birisi Adana Demirspor'dan, tanımıyorum. Ziraat Türkiye Kupamızı da aldık arkadaşlar. Konferans Ligi'ni Aston Villa alıyor. UEFA Kupası'nı Real Madrid kazanıyor. Buraları da geçtik hocam.
Şöyle takımımıza bir bakalım. Yuri Çalışkan'ımız, Wilson'umuz. Oğlum bu adam 92 mi oldu lan? Luke Wilson. Şöyle Şampiyonlar Ligi final maçımızda simüle ediyoruz arkadaşlar. Uzatmalarda Ko Son Huyuk alıyor ve Şampiyonlar Ligi'ni üst üste ikinci kez kazanıyoruz. Gol krallığında Erling Haaland var. Bizden kimse yok. Asist krallığında da Barreto'nun 6 asisti var. 3, 4, 5, 6, 7 sıradaki topçular full aynı sayıda asist yapmış. Şöyle geçtik hocam. Kulüpler Dünya Kupası yarı finalinde ilk maç Yuri Çalışkan ve Mikel Banchi'nin golüyle 4-0 kazandık. Ve takımın istatistiklerine bakalım dostlar. Yuri Çalışkan 52 golüyle gol kralı, George Williams da 28 asiste asist kralı oluyor. Yuri Çalışkan 52'ye 26, Luke Wilson 26'ya 20, George Williams 17'ye 28, Andre Crimi 7'ye 15, Barreto 26'ya 23, Ko Son Hyuk 12'ye 7, Ha Sang Hun 8'e 3, Jean Bastion 6'ya 6, Paco 12 gol 9 asist, Cem Bozkurt 3 maça çıkmış, bir şey yapamamış. Altyapıdan çıkan eleman. Max Mineiro 13'e 9 falan filan işte arkadaşlar. Diğerlerine de bakın durdurup yani. Gremio karşısında da Kulüpler Dünya Kupası finalinde kazanıyoruz. Gol kralı Yuri Çalışkan oluyor burada. Ondan sonra George Williams da asist kralı oluyor. Kıtalar Dünya Kupası'nda. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şöyle videomuzu özetleyecek olursak Süper Kupayı, Süper Ligi kazandık. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandık. Süper Kupayı kazandık. Kulüpler Dünya Kupası'nı kazandık. Avrupa Süper Kupası'nı kazandık. Ve Şampiyonlar Ligi Kupası'nı kazandık arkadaşlar. Her şeyi kazandık yani. Kazanabileceğimiz tüm kupaları kazandık bu sene. 2037-2038 sezonu içinde. Takımın gol kralı Yuri Çalışkan oluyor. Videoyu buraya kadar izliyorsanız bir like'ınızı, bir aboneliğinizi alırım. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum dostlar.